Bursa'da alışveriş yapmak isteyenlerin vazgeçilmez duraklarından biri Kapalı Çarşı'dayız. 11 ayın sultanı Ramazan ayının sonuna geldik. Bayrama saatler kaldı. Bakalım Bursa'da vatandaşlar alışverişlerini tamamladı mı? Nasıl yoğunluk?
İyi, güzel, buna şükür. Yani bayram tadı yaşıyoruz yani.
Talep var mı?
Var tabii tabii. Olmaz mı? Yani güzel şeyler satılıyor yani.
Geçen bayrama oranla nasıl?
Valla ben yardıma geliyorum açıkçası. Hani yine de tabii talep yine aynı açıkçası. Yoğunluk da yine aynı. Çarşıda zaten çarşı eski çarşılar gibi yoğunluk kazanıyor.
Fiyatlar ne durumda bahsedecek olursak?
Valla ortalama fiyatlar 400 ile 700 arası değişiyor.
Nasıl çarşıda yoğunluk?
Güzel. Daha güzel oldu. Neden güzel oldu? Yani.
Talep nasıl?
Talep güzel. Kalabalığı görüyorsunuz.
Fiyatlar ne durumda peki?
Fiyatlar iyi. Biraz pahalı ama iyi.
Geçen Ramazan
Herkesin bütçesi var. Herkes alışverişini yapabiliyor. Bu gelen seçimlerden sonra daha da güzel olacak inşallah. İyiye gidiyoruz. Mutluyuz yani.
Geçen bayrama kıyaslayacak olursak nasıl?
Biraz daha pahalı. Biraz daha pahalı.
İş yok. İnsanlarda para yok. Para olmadığı için de alışveriş yok. Burasının tıklım tıklım dolu olması lazım. Ama yok.
Eski bayramlar kalmadı diyorsun.
Yok. Yok. Başka.
Geçen Ramazan bayramına oranla düşüş var yani.
Tabii canım, düşüş var. %50 düşüş var yani. Ciro'ya baktığın zaman düşüş var.
Fiyatlardan bahsedebilir miyiz peki?
Fiyatlar üretim yok. Üretim yok. Niye yok? Çünkü pahalıya çıktığı için insanlar düzgün bir kaliteli ürün yapmıyorlar. Harcayalım mal yapılırsa da onu müşteri beğenmiyor. İşte gördüğün gibi 300 liraya takım yapmışsın ama alan yok. Yani piyasa belli. Yani bu ekonominin yani bozukluğuna bağlı olan bir şey. Başka yapacağımız bir şey yok yani şu anda.
Esnaf sakin yani.
Tabii sakin yani. Herkes dışarıda gezen ne oluyor? 70 yaşındaki üstten insan geziyor. Normal alışveriş yapacak bir insan gezmiyor. Sadece vakit geçsin diye geziyorlar.
Kalabalık var ama insanlar alışveriş yapamıyor.
Aynen, aynen öyle, aynen.
Yoğunluk var, talep iyi.
Fiyatlar ne durumda peki?
Fiyatlar bizim piyasaya göre daha iyi. Düşük yani biraz.
Bahsedecek olursak baklavanın kilosu ne kadar?
Baklavanın kilosu 350.
Cevizli baklava, fıstıklı baklava. Fıstıklı ne kadar?
Fıstıklı 500.
Peki talep nasıl geçen yıla göre?
Tabii geçen yıla göre düşük yani.
Geçen yıl nasıldı fiyatlar peki?
Geçen yıl yarı yarıya. Evet.
Yapabiliyor mu vatandaş alışveriş?
Vallahi kısıtlı yani maalesef. Yani hep şikayet, alanlarda hep şikayetçi ama yapacak bir şey yok yani. Piyasa böyle oldu. Millet de farkında ama yapacak bir şey yok diyor yani.
Alışverişinizi.
Vallahi yapıyoruz, bakınıyoruz şimdi.
Fiyatlar nasıl sizce?
İyi ya, herkesin bütçesine göre.
Ne yapacaksınız peki Ramazan'da? Baklavalar, sarmalar hazırlandı mı?
Yaptık yaptık, çok şükür. Hepsini yaptık.
Nasıldı fiyatlar peki?
Vallahi pahalı. Pahalı diyelim.
Şeker alışverişinizi yaptınız mı?
Yaptık.
Harçlıklar hazırlandı mı?
Evet. <laughs>
Normal, iyi idare ediyoruz işte.
Yoğunluk var mı? Talep nasıl?
Yani talep yoğun.
Fiyatlar ne durumda peki? Türk kahvesinin kilosu ne kadar?
Açılışa özel indirimli olduğu için, bir de bayram arefesi olduğu için indirimli.
Ne kadar peki?
195 kilosu.
Safranbolu'dan geldik gezmeye. Üzerimize başımıza da bir şeyler bakıyoruz.
Nasıl peki? Fiyatları nasıl buldunuz?
Pahalı. Özellikle tesettür kıyafetleri çok pahalı.
Peki. Fiyatlar ne durumda?
Fiyatlar güzel bence, makul yani.
Tatlılar, sarmalar hazırlandı mı?
Hayır.
Siz gezmeye gideceksiniz herhalde.
Biz çalışıyoruz, eşim çalışıyor o yüzden.
Evet.
Alışverişinizi yaptınız mı?
Yaptık evet.
Fiyatları nasıl buldunuz?
Normal. Gayet normal.
Fiyatlar normal bence. Geçen seneki bayrama göre gayet iyi yani. Geçen seneki bayramda da mesela gömlekler aynı fiyattı. Şu anda aynı fiyat yani.
Peki sizce çarşıda yoğunluk nasıl geçen yıla oranla?
Düşük. Bu arife düşük yani. Geçen değil mi? Gezemiyorduk burada yani.
Aşağıda bir salak çocuk var. Bayramı şekersiz ve çikolatasız düşünmek mümkün değil. Renk renk şeker ve çikolatalar tezgahlarda yerini aldı. Bakalım fiyatlar ne durumda? Nasıl fiyatlar? Talepler nasıl?
Şimdi efendim talepler tabii yüksek. Şimdi herkes maaşını da aldı. 180 liradan başlıyor şekerlerimiz. 350'ye kadar var. Herkes bütçesine göre hareket ediyor. Herkesin bütçesine göre var. Bak yanında böyle şeylerimiz de var. Kolonya. Şekerin yanında kolonya olmazsa olmazlardan. Cevizlerimiz var. Ondan sonra onlar da baklava oluyor. Çünkü damatlar, gelinler, torunlar gelecek, baklava yiyecek. Onun için de ceviz lazım.
Nasıl peki?
Şeker satışlarımız güzeldir tabii. Her sene 15 seneden beri geleneksel olarak bayrama bir hafta kala fabrikasından gidip şekerlerimizi alıp bu tezgahımıza döküyoruz. Müşteriler de bizi zaten tanıyor. Biliyor bayrama bir hafta kala şeker olacağını, koşa koşa geliyorlar efendim. En güzel bayramlar sizlerin olsun der. Hayatınızda ömür boyu mutluluklar derim. Esen kalın.
Kuru yemiş fiyatları peki nasıl?
Onlar da tabii, onlar da. Mesela onlar da 140 liradan başlıyor 550 liraya kadar yemişlerimiz var. Herkes bütçesine göre alıyor ablacığım işte.
Ne kadar cevizin kilosu?
Ceviz 300 ile 400 arası. Mesela baklavalık ceviz 300 lira, yemelik kahvaltılık ceviz 400 lira. Bir de ince kabuklu cevizimiz var 160 lira.
Arife günü yoğunluğu var mı peki?
Var. Dün daha çoktu, dün daha çoktu. Millet cumadan mesela girdiler şeye, tatile. Sizleri seviyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Müşteri beklemesin.
Bayram şekeri bayram. Bayram şekeri bayram. Bayram şekeri bayram. Evet, bayram şekeri bayram. Bayram şekeri. Bayram şekeri. Bayram.